Gidelim biraz toplayıcılık falan yapalım bari. En azından belki oradan 3-5 kazanırız dostlar. Hem de level kasarız. En son 22 level'da bırakmıştık. O günden beri toplayıcılık yapmıyoruz. Hatta bazen bana ne yapıyorsun abi toplayıcılığı bıraktın falan diyenler oluyor. Aslında bırakmadım ama hani ister istemez bırakmış olduk diyelim. Chill chill takılmak için güzel bir yöntem diyebiliriz. Şimdi gidelim biraz toplayıcılık yapalım. Ve dostlar birazcık öyle dolaştım. Yani pek bir rotasyon bilmediğimden uzun süredir yapmıyorum. Pek güzel toplayamadım ama yani şöyle yine de bir bakalım kaç tane, 40, 80, yani 110 tane falan bitki toplamışız. Yarım saat bir saat ortalama. Bana biraz az geldi, bilmiyorum. Ben yeni rotasyonları pek beğenmedim. O yüzden olabilir. Hani şunu ben bankaya atacağım zaten şimdi topladıklarımı ama varsa hani bir rotasyon bilgisi olan dostlar bize yorumlarda destek verebilir. Ve yani bana Discord üzerinden özel falan dolaşabilirsiniz. Direkt Akin Görgün diye aratabilirsiniz. Akin Gorgun daha doğrusu. Yani rotasyonu ben beceremedim. Belki yeni bir rotasyon vardır, ben bilmiyorumdur. Ama çok güzel toplayamadık yani onu size net şekilde söyleyebilirim. O yüzden de biraz verimsiz oldu. Eski halini seviyordum yani. Ben en azından alışıktım hepsinin yerine. Şimdi tekrardan alışmak lazım. Toplayıcılık yapmak istiyorsak diyelim. Ve günü burada noktalayalım dostlar. Saat geç oldu. Benim biraz uyumam lazım. Bu arada şurada bir tane sarımsak gördüm. Onu toplayayım da öyle gideyim. Saat geç olunca tabii millet artık toplamayı bıraktı. O yüzden de bayağı ortalıkta bitki geziyor. Tam saatleri bu arada dostlar. Toplayıcılık falan yapıyorsanız. Vaktiniz varsa gece yapmanızı tavsiye ederim. Farmın, toplayıcılığın hepsi gecesi iyi oluyor. Ve lafı daha fazla uzatmayalım dostlar. Bugünlük hani kapatalım kaydımızı. Yarın yeni bir günde görüşmek üzere. Umarım bugün gibi şanssız olmayız ve güzel droplar alırız. Güzel mount race'ler yaşarız diyelim ve günü noktalayalım. Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. Klasik Mount Race saatimiz geldi. Giriş yapıyoruz. O sırada boş durmayayım. Şöyle bir limon falan bakıyordum ben de. İyi denk geldi. Şunları toplayalım girerken içeriye. Bakalım bu Mount Race nasıl olacak? Gece 3 Mount Race'ine dostlar kazandık. Yani onu tabii kayda alamadım. Çok geçti saat. Şöyle size de gösterebilirim isterseniz. Gerçi saat 6 gösteriyor ama biraz garip bu Mount Race. Yani 2-3 saat ileride gösteriyor. 6'da Mount Race bile yok. Şöyle dostlar gece 1 birincilik aldık ve swap'ım yokken aldım. Çok enteresan birincilikti, görmeniz lazım. Adam da bana swap attı. Dümdüz yürüdüm. Yani blink attım içeriye girdim. Birinci oldum. Hani ikinci, üçüncü olsam yine anlarım da nasıl birinci oldum ben de anlamadım. Önemli olan o değil. Önemli olan kazanmak abi. Nasıl kazandığımızın pek bir önemi yok. Umarım bunu da kazanırız. Çünkü para ihtiyacımız var. Premium alacağız. Daha item alacağız. Yani int char dizmemiz lazım. Yavaş yavaş. O yüzden bol bol para lazım bize. Şimdi Mount Race'e girişimizi yapalım canlar. Ben zaten yine son düzlükte kayda girer sizlere bilgisini veririm. Daha erken safhalarda dostlar swap'ımız geldi. İki tane de speed'imiz var. Şu anda güzel başladık yarışa. Dur bakalım portalda her şey belli olacak. Bu arada dostlar 3. speed'imiz geldi. Yani portala girme gibi zorunluluğumuz kalmadı diyebiliriz. Ama bariyer lazım. Çünkü bariyer olmazsa speed bastığınızda size ice atıyorlar. Ve ice sizin o hızınızı sildiği için o bahsettiğimiz mevzuyu yapamıyoruz derken bir tane bariyer geldi. Bu bizi mutlu eder tabii ki. Umarım 2-3 tane daha bariyer gelir yani. Çünkü speedle bariyer sayısı genellikle aynı olması gerekiyor. Yoksa o söylediğimi yapamıyorsunuz. Yetişemiyorsunuz öne atılanlara. Ve portala girmedik canlar. Buradan direkt yandan uzuyoruz. Bakalım bizi takip eden var mı? Yok. Hemen bastım abi speed'i. Böylelikle bariyer kullanmadan speed kullanabildik. Güzel oldu. Yani bir tane speed direkt kullandık. Şimdi ikinci de basacağım. İnşallah beni fark etmezler. Hemen şöyle spamlayalım. Aynen. Bastım abi bir tane daha. Hemen yetişmeye çalışıyorum ama maalesef çok fazla kişi öne attı abi. Umarım yetişiriz. İki tane speed'i tam verimli kullandık. Üçüncüyü de bariyerle birlikte kullanabiliriz. Hatta şöyle yapabilirim. Bir bariyer artı speed yaparım. Ön tarafa yetişirim böylelikle. Çünkü dostlar o mesafeyi bir kere kapattığınız zaman zaten genellikle yetişiyorsunuz ama kapatamazsanız büyük sıkıntı. Çünkü illa öne bir şeyler atılıyor zaten. Eğer en arkadaki sizi trollemezse. Ve son düzlüğe girdik canlar. Arkadan yani en arkadan bizi biri trollemezse burada birinciliği oynamamız olası. Dur bakalım neler yapacağız.
Şöyle ön tarafa bir yani LR, Ice Mice bir şeyler atalım. Birilerini LR'leyelim abi elimizden geldiğince. Deniyorum şansım. Biraz gerideyim ama niye olmasın diyorum. Şöyle bir denesek. 7. Çok gerideydik dostlar. Yani speed'le yetişebildik ama çok olmadı. Demek ki 4 speed gerekiyormuş. Bunu da az çok anlamış olduk. Bir de şöyle bir şey var. Öne kaç kişinin attığı da çok önemli. Dikkat ettiyseniz biz hiç girmeden portala 11. falandık. Yani bu da 10 kişi öne attığı anlamına geliyor. Yani bu trolldür yani oyunun trolldür. Ben bir şey yapamam. Çünkü genelde ben giriyorum dostlar, gerçekten bu kadar fazla kişi atmıyor. Hatta geçen gün şöyle bir şeye şahit oldum. Herkesi geri atmış. Yani bayağı böyle görmeniz lazım. 18 kişi falan <laughs> gerideydi. Bu kalabalığın en önündeydim dostlar. Beni 3. gösteriyordu. Yani bu da şu demek oluyor. Sadece 2 kişi ileri atmış canlar. Sadece 2 kişiyi. Yani adamlar bildiğiniz gül oynaya gidip birinci oldular. Bizim talihimize de maalesef 10 kişi öne attı. Yani böyle denk gelebiliyor. Dediğim gibi hala Mount Race ile alakalı şikayetim var. Bence kesinlikle ve kesinlikle bu portalın kalkması lazım. Çok büyük bir şans yani. Gerçekten çok yüksek bir şans gerektiriyor oyunda. Ve şansa dayalı şeyleri genellikle sevmem. Sıkıntı yok dostlar. Bugünlük Mount Race de böyle olsun. Daha önümüzde 2 tane daha Mount Race var. 6 ve gece 3 Mount Race'i. Kısmet onlar değil. Dostlar normalde oyundan çıkmıştım. Edit falan yapacaktım. Ancak bir baktım Poisonous Skeleton boş. Herhalde GB'nin düşmesiyle artık slotların bir kısmı boşalmış anladığım kadarıyla. O yüzden de geldim dedim burada biraz takılalım bari. Hani boş durmayalım. Hem bedava row'umuz var. 60 dakikalık biliyorsunuz. Hatta şöyle size açıp göstereyim. Şurada bakın free 60 dakikalık var. Onu kullanırız. Ha kullanmasak bile dert değil. Şu anda Puppet'ın fiyatı şöyle bakalım bir. Güncel Puppet fiyatı 3.5 M. Bunun 7 saat süresi var. Yani saat başı 500K. Yani buradan bize saatte 500K çıkarttığı zaman zaten biz ekstra kâra geçmiş oluyoruz. Hani en azından çar boş durmaz. Nakit falan kasar, pot kasar, çöp möp bir şey illa kasar yani. Ben zannetmiyorum 500K'nın da altına ineceğini. Yani saatte 1 M atsa, 1.5 M atsa ne olacak? 500K gider, 1 M kar olarak yani varsayıyorum. Hep söylüyorum kesinlikle bilgisayar falan açık tutmak değmez yani ama hem birincisi roam bedava. Yani ben 500K giderim olmayacak. İkincisi hiç mana yemiyor. Üzerine hatta mana stackleniyor dikkat ettiyseniz. Hani hiç mana yemiyor gördüğünüz gibi. Bir tek SC masrafımız olacak. Zaten SC 500K. Hadi 500K da row diyelim. 1M yani. Hani skill sıfırlayacak olsam mesela ki yarın bir gün complete falan alırsam. Bakın direkt rare attı bu arada. Hani bir şekilde kendini toplar. Ben SC bastım ama çok önemli değil yani bastığım SC. Çok takmıyorum. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Bu arada ikinci rare attı. Ne diyorsun? Zengin mi oluyoruz yoksa burada? Bu arada niye heal almıyor bu? Heal ayarı açık değil mi? Ha %60'da alıyormuş. Evet %60'da niye almıyorsun baba? Bir saniye dostlar, bir heal'de sıkıntı olabilir. Şu an heal almıyor niyeyse. Anlayamadım. Ya bir şeye yanlış yaptım galiba, hata yaptım. Ha şurada support me only galiba buraya koyacağız. Aynen dostlar buraya koymanız lazım. Bu parti için olması lazım. %50'de bas bakayım bir yakışıklı. Aynen bastı. Tamamdır. Sıkıntı çözüldü. Devam. Hatta burada ölme ihtimalimiz yok. Gerekirse 4K falan da koyabiliriz. Ben sadece row bıraktığımı göstermek için kayda girdim. Şimdi birazcık burada takılsın. Zaten bir saatin sonunda bakarız. Şöyle kaydı da hani almış olalım, üzerimizde ne var ne yok görüyorsunuz. Sıfırla geldik. Üzerimize gördüklerinizle geldik. Bakalım birinci saatin sonunda ya da artık ne kadar durabilirsek ne kadar para kasacak hep birlikte göreceğiz. Ve dostlar yaklaşık olarak 45 dakika sonra slottan çıktık. Hatta yaklaşık değil tam olarak 45 dakika. Yani slota geldiler doğal olarak. Adamlar 2-3 kişi olduğu için nasıl atacaksınız yani tek başınıza KS'yi biraz zor oldu. Mana kullandım ama hani manayı da KS atarken işte büyük skill kullanırken kullanmış oldum. Güncel durumu zaten alttan görebilirsiniz. 1460 diyelim. Direkt şunları da satalım öyle hesaplayalım. Bunlar çöp. Cam potunu da sat abi. İşimiz yok bunlarla.
Bunu da sat. Rare'ı da sat. Hiçbir işe yaramaz. Direkt dostlar bunu böyle olduğu gibi satıyoruz. 300K buradan ekstra geldi. Yani 1700, 1735K para yapıyor. Yanılmıyorsam 1.1 M ile başlamıştık. Yani 650K civarında bir nakit kastık. 6 tane de rare upgrade'imiz var. Onların fiyatları 100K civarında satılıyor ama yine ben bakayım size söyleyeyim. Evet, 100K, 120K civarında satılıyor. Çok rahatla 120K'dan göndeririz biz bunları zaten. Yani sözün özü 1.3 M falan para kasmışız. Demiştim zaten zaten 1-1.5 M kasar anca diye. Giderleri düşünce yani 800-900K para kasmış olduk. Hiç yoktan iyidir. Biraz da mana geldi. Onları da işte gireriz dungeonlarda, mungeonlarda illa ya da bir yere row falan bırakırsak yine orada mana kullanması için bunları kullanırız. Şöyle kenara atalım. Rare'ları da bankaya koyalım dostlar. Hiç yoktan iyidir diyelim. Yani slot fena değil. Dediğim gibi boş kaldığınızda gidilebilir ama boş bulmak neredeyse mümkün değil. Adamlar 2-3 kişi para buglayarak anca orada dönüyorlar. Bir de üzerinde olmadığı için biliyorsunuz yani çok az çöp geliyor. Bir saatte gördünüz yani üzerime gelen çöpü. Nereden baksanız hani siz 7-8 saat bakmasanız hiç herhalde dolmaz. Hele ki partinin sayısı artarsa bu süre daha da uzar gibime geliyor. Günde 1-2 kere bakarak çok rahat full AFK durabilirsiniz. Ama ben getirisini yine de çok beğenmiyorum. Şahsen bağlamaya değmez. Uğraşmaya değmez diyelim. Ve şimdi olsa birazcık mola vereceğim. Sonra dungeon'lardı. İşte belki biraz toplayıcılık falan yaparız. Bulursak farm atarız. Tekrar kayda girdiğimde görüşmek üzere. Tekrardan selamlar dostlar. Şu anda 18 Mount Race ile yeniden aktifiz efendim. Kaydımızı yaptırdık. Şimdi bizi içeri alacak. Son düzlükte bilgi verirken tekrardan görüşmek üzere. Ve portala geldik dostlar. İki tane swap'ımız, bir tane speed'imiz, bir tane bariyerimiz var. <laughs> Ya abi şunun cidden bana nasıl denk gelebilir ya? Gerçekten şu nasıl bana denk gelebilir? Neyse öne attı Allah'tan. Güzel. Şanslıyız abi, öne attı. Şimdi devam edelim. Son düzlükte tekrardan kayda gireceğim. Ve labirentten de çıktık dostlar. Şu anda iki tane speedimiz, bir tane bariyerimiz de var. Yani şu anda basmanın pek manası yok ama. Niye bir ice geldi abi? Yani şu öndekine bir ice atalım diyecektim ama başkası attı. Tamam, güzel. Burada dostlar soru işareti alınca direkt soru işaretini speedimizi basıp bariyerimizi kullanacağız. Şöyle bekleyeceğim bir tur. Speedimi basayım, bariyerimi de basayım şöyle yarış yapıyormuş gibi. Hemen şöyle gelelim. Tık atlayalım içeriye. Cidden ucundan mı aldın beni? Kaçıncıyım? Dördüncü. Dibinden aldı dostlar beni adam. İpten aldı böyle birinci oldu. Eline sağlık. Benden daha iyi oynadı çocuk. Ben de belki yetişir ucundan diye düşündüm. Aldım öne. Yetişmedi, canım sağ olsun dostlar. Dördüncü olduk. Kaybetme ödülü olarak en azından bir tane token aldık. Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. Benim şansım galiba kayıt dışında yarıyor abi. Şöyle sizlere oynadıklarımı da göstermek isterim. Şunlardan yanılmıyorsam kayıtlı. Bu kayıtsız. Sadece gece 3'ü kaybettim. Onun kaydına girmemiştim. Bunu az önce 15 Mount Race'inden kazandık. Sizlere göstermek istemiştim. Sanki şansım gerçekten kayıt dışında daha çok yaver gidiyormuş gibi geldi. Artık Mount Race'lere kayda girmesem mi ne yapsam acaba? <laughs> Sıkıntı yok dostlar. Şimdi saat 18 Mount Race'indeyiz. Dünkü maalesef dungeon haklarım boşa gitti. Çok fazla yoğun çalıştım. Bir de yayın mayın işleri olduğu için bilmeyenler için ikinci bir kanalım var benim LoL tarafında. Orada her gün düzenli olarak yani haftada 3 gün yayın açıyorum. Tabii LoL içeriği ilginizi çekiyorsa sizler de gelebilirsiniz. O yüzden biraz yoğun olduğum için dungeon'ları maalesef kaçırdık ama zaten şunun şurasında artık bugün ayın 18'i, yarından itibaren Inferno'lar başlayacak. Akşam Inferno'suna muhtemelen giremeyiz çünkü 75 level olduğumuz için minimum 80 level olması lazım. Yani kimse giremeyecek daha doğrusu. Tabii ki eğer bir level değişikliği falan getirmezlerse, mesela minimum level 75 işte 85'e doğru gidiyorsa O olabilir. Şimdi dostlar girelim Mount Race'e. Yine ara ara kaydı girer. Zaten sizlere bilgisini veririm. Bu arada dostlar zaten swap falan geldi ama şeyi göstermek için açtım. Abi 4 tane Messi Slow ne ya? <laughs> Allah'ını seversen. Hani ne işime yarayacak bunlar benim yani gerçekten. Sıkıntı yok dostlar. Swap'ımız geldi. CC'miz var. Bir tane de bariyerimiz var. Yani anlık kriz durumlarında basabiliriz. Evet, arkaya attı dostlar. Ben gerçekten kayıt almam gerekiyor Mount Race'lerde. <laughs> Çok şanssız oluyorum. Hadi bir daha giriyoruz efendim. Şansımızı deniyoruz. Evet, bu sefer öne attı ama yani 11.yiz. En azından ilk ona kafa atalım bari. Ve dostlar son düzlüğe geldik. Labirent bitti. Burada öne nasıl kaçtı bunlar ya? Hiç kimse de bir şey atmamış. Garip. Sıkıntı yok. Şurada dostlar biz de bariyerimizi basalım. Son anda bir şey atılmasın kafamıza. Çünkü hani şu an bariyerden başka koruyabileceğimiz bir yöntemimiz yok kendimizi. Tamamdır. Şurada bir slow versek. Ben bir swap at. Birinci zınk atla 11 mi? Olsun olsun, sıkıntı yok dostlar. İlk ona bile giremedik. Ben kayıt alınca böyle oluyor genelde. <laughs> Canlar saçma sapan bir olay yaşandı. Onu size göstermek ihtiyacı duydum. Bayağı geçti saat. Sen dedim ki dungeon'a gireyim. Arada boss'la da kayda girerim. İlk boss'tan yaşadığımız olaya bakın arkadaşlar. Ne alaka abi? Ne alaka ilk boss'tan? Şaşırdım, ne oluyor dedim anasını satayım. Bana anahtar benim üzerime gelmiş tak falan diyorlar. Ben de o sırada kayda falan girmeye çalışıyorum. Allah'ım yarabbim dedim. Bir tane de spoiler yiyen bir dostumuz vardı. Kimdi o? Dur bakayım. Ha, Dark Ritz. Brom. Selamlar olsun sana da, çok teşekkür ederiz. Biz böyle şeylere alışık değiliz. Vallahi değiliz. Ama bunun pendantı olsaydı eğer 11-12 GB falandı. Bu da 70M. Olsun. Hiç yoktan iyidir. Bayağı da drop alamıyorduk. Misli ile çıkarttı. Teşekkür ederiz. Ve dördüncü boss'tayız dostlar. Üçüncü boss tabii ki boştu yani doğal olarak. Onu göstermeye çok ihtiyaç duymadım. Ama boss'ta bir şeyler atma ihtimali var derken bir skill book. Teşekkür ederim hayat. Ya beklediğim bu ya. Yemin ediyorum bak şu Ranger Ring'e bile gerek yok. Bir tane skill book at yeter bana ya günlük. Bir tane standart. Sağdan soldan bulurum ben bir şeyler. 5-10'a tamamlarım onu en azından. Ama yine de Ranger Ring için teşekkür ederim.
Ranger Ring'e gerek yok mu?
Yani.
<laughs> Akıncı.
İstemeyen cebime koy. Bir tane de pendant olaydı tabii 10-11 GB'ydi ama olsun olsun.
<laughs>
Ve son boss kesildi dostlar. Henüz alttan bir isim çıkmadı. İkinci drop mu yoksa? Tabii ki imkansız ama. Skill book. Allah Allah. İki skill book, bir tane Ranger Ring ha. Hemen abi alttan şey yapalım. Yapalım şovumuzu. Parti çünkü şey genelde drop alamadığımız için delleniyor herkes. Şey gibi oluyor burada, nispet yapar gibi oluyor. Elimize sağlık abi, güzeldi. Şimdi gidelim solo dungeonlarımızı halledelim. Bu arada dostlar bir şeyin haberini vermeyi unuttum. Yani drop'u alınca biliyorsunuz ki ayın 19'unda dedik yani yeni bir cap geliyor. Bir şeyler değişecek. Yani o da yarına denk geliyor. Şu anda aslında yarın, aslında o gündeyiz. Bugün ayın 19'u ama tabii gece. Muhtemelen gün içerisinde oyun gidecek ve artık yeni cap gelecek. O yüzden de hazırlığımı yaptım tabii ki. Biliyorsunuz hani ben daha önce GB satmıştım, duruyordu. Şimdi orada sattığım yani halihazırda duran TL'yi cash olarak çevirdim. Ve dostlar şu anda bankamızı şöyle size göstereyim hatta. Mağazaya giriş yaptım. Gördüğünüz gibi abi 10K KC çektim. Yani ortalama bayağı 1500 lira falan. Nereden baksanız 2 GB yakın para sattım zaten. Anca hem complete premiumumuzu hem işte loot'umuzu, mount'umuzu, her şeyimizi alacağımız için. Bir de belki kıyafet de alırım ihtiyaç halinde bakarım dedim ama biraz pahalı. Yani kıyafet alma niyetim çok fazla yok. Muhtemelen de tek hesaba düşeceğiz gibi duruyor şu anlık. Çünkü dediğim gibi Senan bilgisayar arızalı.
Henüz o sipariş ettiğim termal jel de gelmedi. Ona daha denemedim. Deneyince bakacağız. Hani bilgisayar açılsa bile Rise çalıştırır mı çalıştırmaz mı bilmiyorum. Çünkü RAM sıkıntısı falan da var. Yani sözün özü oradaki itemleri falan da satıp kendi hesabımıza, yani tek bir hesaba yatırım yapabiliriz. Artık farmımızı vesaire buradan atabiliriz. Bir de tabii ki hani uzun sürede oynamayan veya işte bilgi almak isteyenlere bir öneride bulunabilirim. Arkadaşlar yumurta farmlayabilirsiniz. Bahçe yapabilirsiniz. Hani bunlar da güzel farm yöntemleri. İlla gidip bir slota vurmanıza gerek yok yani saatte 15-20 M kasmak zorunda değilsiniz. Yeni başladıysanız 3M 5M içinde böyle yöntemler deneyebilirsiniz. Hatta yeri gelip biz de yaparız. Hatta farklılık olur, güzel olabilir seriye. Bir ara gidelim yumurta kasalım dostlar, sizlere de gösterelim diyelim. Şimdi lafı uzatmayalım. Ben bir dungeon'ı halledeyim. Zaten yarın muhtemelen güzel bir günle, çünkü yeni bir cap gelecek. Şu görevler burada 1000 yıldır duran şu görevleri teslim edebileceğim. Gidip bir harpi undead yapabileceğim. Arada bir explode falan da bakacağız. Yani hem serimize de neşe katacaktır diye düşünüyorum. Çünkü biz 75 oldu bayağı uzun zaman oldu. Hani artık ben zaten 75 olduğunu bırakmıştım biliyorsunuz her şeyi. %100 olmamız bile çok kısa sürdü. Bakalım yeni cap açıklandığında exp oranları nasıl olacak, neler olacak, neler olmayacak hep birlikte göreceğiz. Solo dungeon'ların ilki maalesef boş dostlar. Geçelim ikinci dungeon'a. Maalesef diyorum bir de utanmadan. Ve ikinci dungeon'da boş dostlar. Geçelim kırmızı dungeon'a. Ve kırmızı dungeon'ın da sonuna geldik derken bir Eternal Axe. Alacağımızı aldık abi, sıkıntı yok. Şunu kırdıralım. Ekstra. Tamamdır, bir tane daha. Bu 200-300k bir şey eder herhalde. 200k bildiğim kadarıyla. Çöp falan da geldi abi. Oradan 1M gelsin. 2 tane skill book. Bir tane ranger. Tamamdır abi. En azından 75-80 M'e ufak ufak tamamladık. Bugünü de böyle noktalandıralım. Zaten artık bundan sonra dostlar her bölümümüz daha şenlikli olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü hani 75 cap'inde artık yapılacak her şeyi yaptık. Yani içerik üretmesi de benim için sıkıntı oluyor. O yüzden en azından yeni heyecanlar, yeni şeyler benim için de iyi. Sizler için de seyredenler için iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bugünü noktalayalım. Yarın yeni bir günde görüşmek üzere. Yeni bir günden hepinize selamlar dostlar. Valla sesimden ve görüntümden anlayacağınız üzere gerçekten uykusuzum. Ama dün o büyük page geldi ve ben saat 5'te uyumama rağmen kalkıp 11'de dedim şu dungeon'ları halletmem lazım. Şimdi grup dungeon halledeceğim öncelikli olarak, en önemlisi o olduğu için hem X bakımından hem de drop bakımından. Ama tabii ki ondan önce bu arada görev teslim etmeyi unuttum ben. Dur onu teslim etmemiz lazım ki gün boşa gitmesin. Gerçi partide bulmuşken biraz bizi doğru inelim. Malum bu 10 günlük görev hepsinden daha önemli arkadaşlar aslında baktığınız zaman. Yani bir gün bize XP kazandırıyor ekstradan ki büyük bir fark oluşturuyor yani. O yüzden ben yazdım çocuğa, hani artık başkası alırsa yapacak bir şeyimiz yok. Hemen gelelim burada abi görevlerimizi tık tık verelim. Tamamdır. Aa, ben burada görevi verdim de alamayacağım ki gene. Gene boşa gidecek. Aa tabii. <laughs> Şu belli bir süresi var dostlar, ben onu unuttum. Olsun neyse, sıkıntı yok. En azından 76 %55 olarak başladık abi serüvenimize. O da güzel. Hemen DV geçelim. Partimize tekrardan girelim diyelim. Biraz şanssızlık oldu bu arada. Unuttum ben onu. Uyku sersemiyiz, normal gayet. Şimdi gidelim dostlar. Grup dungeon yapacağız. Sol dungeonlarımızı yapacağız. Kasıtlı olarak dün yapmadım çünkü yani page'in gelmesini bekledim. Page de biraz geç geldi. Benim de işim falan vardı. Yani yayın falan yapıyordum zaten. O yüzden yetişmem pek mümkün değildi. Hemen gelelim şimdi partimize girelim abi eğer. Başlamadılarsa al beni. Aa, almamış galiba. Aynen. Sağ olsun, tamam. Şurada abi hemen premiumumuzu çekelim bir taraftan. Sizlere de onu göstermiş olayım en azından. Çünkü komplet premium çekeceğiz. Zaten daha önce biliyorsunuz yüklemeyi yapmıştık, onu gösterdim. Manamız da yok. Mana da almam lazım. Bir tane de mana alayım şöyle 1000x. Tamamdır. Bunu da çekeyim abi buradan. Çiçek gibi.
Ekstra bir şey almayacağım çünkü şu anlık kararsızım. Yani kıyafet alıp almama konusunda kararsızım. Biraz bütçeyi zorluyor çünkü dostlar. Bir de Sena'nın bilgisayarında galiba hallettim. Termal macun işi çözdü gibi gözüküyor. Hiçbir sıkıntı yok. İndirdim Rise'ı. Bir deneyeceğiz bakalım. Umarım bir sıkıntı olmaz çünkü hani buradaki bütün cache'i kullanmak istemiyorum. En azından SC pota falan harcayalım. Arka planda benim ekstra olan o paramı Sena'ya hani premium olarak almak istiyorum. Sonuçta o da yani X basacak. Ve şimdi lafı uzatmayalım dostlar. Grup dungeon'a girelim. Bir drop olursa tekrardan kayda gireceğim. Zaten X premium'la içeri gireceğiz. Keseceğiz. Umarım kesmeli yaparlar. Hepsini atlamazlar diyelim. Dostlar, yeryüzündeki bütün mobları kesiyoruz dungeon'daki. Yani girdik o kutuda falan da kesiyoruz. Bunlar çok uğraştırıyor ama herkes Allah'tan hani seferber oldu. Çünkü herkesin XP ihtiyacı var anlıyorum ki. Ben çekiniyordum aslında kesmezler falan diye. Gayet güzel oldu yani. Hepsini kestik. Şimdi ikinci boss'a gidiyoruz. Bir tane hani Wind Caller aldık ama hani bu sanıyorum para etmez. Bilmiyorum, staff olarak tabii ki mage'lerin en değerli staff bu mu? Hiç mage oynamadım çünkü Rise'a geldiğim günden beri. O yüzden hani core staff'larını falan bilmiyorum pek. Şimdi dostlar boss'a çıkartalım kendimizi. Ve en önemli dungeon'ımızı hallettik dostlar. Yani biliyorsunuz ki grup dungeon bence en önemlilerden birisi. Şöyle bir tane skill book, bir tane rare rünle ayrıldık. Yani şunu attı ama yani atmasa daha iyiydi tabii ki. Şimdi ben buna hiç pazar fiyatına falan bakmakla uğraşmayacağım. Direkt dungeon'a girmem lazım. Tek sıkıntı skill sıfırla işte tekrardan doldur falan yapınca buranın şeyi gitti abi. Yani load diyorum, 10 dakikadan önce yapılamaz diyor. Tek sıkıntı o. Bak %XP var, 40 XP başlattı. Neyse 12'den sonraki şey için yarar en azından bize. Şöyle kendimizi hemen hızlıca dizelim bari de. Çünkü yoksa giremeyeceğiz. Ben o sırada şöyle tıklayayım şeye, dungeon'a. İkinci dungeon benim için yine en önemlisi. Dur, easy değil. Hard gireceğiz. Şuradan hard'a tıklayalım dostlar. SC'mizi basar gireriz. En azından hızlı hızlı. Şimdi ben skill'leri dağıtıyorum. Az sonra içeride drop olursa tekrardan kayda girerim. Ya arkadaşlar bu arada söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da yani nerede çer çöp item var hepsini attı. Yani epic atıyor, enchant atıyor. Ne bileyim epic atıyor, attı Battle Shield, Wind Caller falan. Bu ne oğlum? <laughs> Hasar da o bir şey var atacaksın. Neyse dostlar, sözün özü saat 12 olmadan önce en azından hem grubu hem de kırmızı dungeon'ı halledebildik. Kırmızı dungeon aralarında en önemlisi. Özellikle de göreviniz varsa diye söylüyorum bunu. Şimdi farmla bossları kesiyorum zaten. Diğerlerini de XP kesmeye çalışıyorum. Bayağı XP kastık yani. Şöyle tabii yüzde mi kaç bilmiyorum ama %58. Hani milyon olarak kaç kastığımızı bilmiyorum. İstiyorsanız az sonra hani bunu da kestikten sonra çıkarım. Daha bir dungeon daha var biliyorsunuz. O ilk dungeon'ı hani bir tanesine de girmeye çalışsam gireceğim. Çünkü 12'den önce resetlenmeden önce girerseniz eğer o sayılmıyor. Yani yenileniyor tekrardan, öyle söyleyeyim daha doğrusu. O yüzden de hemen en azından bir hakkımı da kullanmak istiyorum. Kesebildiğimi kestim. Öyle çok oyalanmadım yani. Bütün mobları keseceğim diye uğraşmadım. Bossları kestim. Çevresindeki de bayağı temizledim. Hani yetiştiği süre kadar diyelim. Son baktım 1-2 dakika kaldı artık, riske atmamak açısından direkt boss kesip çıkacağım. Öl artık kankam hadi. Ha şey atam gitmiş. Ben diyorum niye ölmüyor bu. Common. <laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hani burada amacımız sonuçta farm almak değil, XP almak dostlar. Hani mantığımız o şekilde yani. Ve XP bonus da olduğu için bir tane mob'tan yaklaşık olarak 1 milyon XP alıyoruz. Şöyle bakın, 1 milyon yakın XP alınıyor. Boss'tan kaç almışız? Onu görebiliyor muyum? Ya yukarı çok kaymadıysa. Vallahi yukarı çok kaymış. Neyse ona video kaydına artık bakarım. Ama yani 2-2,5 milyon falan almıştım ortadaki bosslardan. Bundan da herhalde güzel bir şeyler almışızdır diye düşünüyorum. Hemen gidelim şimdi ilk dungeon'a girelim. Orada bir şey olursa yine kayda girerim. Çıkışta da aldığımız XP hesaplarız. En azından XP Premium farkını da sizlere söylemiş olurum. Dostlar bu arada bilmeyenler ve merak edenler için şöyle ortalama XP Premium XP'ni de söyleyeyim sizlere. İlk odalarda 40 veriyor size. Yani 40, 50, 60 falan. Sonra 100'e doğru yükseliyor.
Şuralarda işte 140-160 civarında verirken Lizardman'da 200 civarında veriyor. Yani bu aslında şu demek oluyor. Şöyle guard fish'i de kesip size göstereyim. Hani buralara XP kesmek zorunda değilsiniz. İsterseniz mesela buralar farmla kesin. Çünkü çok minimum XP'ler gerçekten. Yani 3 milyon XP almayın, 1,5 milyon XP alın. Anlatabiliyor muyum? Yani 1 milyon XP eksik alırsınız ama en azından oralardan hani kağıt alma drop'unuz var. Hani bu da bir alternatif, yine size kalmış. Mesela bu da kaç verdi? Dur göremedim, bir daha bakayım. Bakıyorum 220 vermiş mesela. Hani tamamen böyle stratejik bir hamle yapabilirsiniz. Sonuçta XP belli bir yerde biliyorsunuz ki bu oyunda tıkanıyor kalıyor yani. Tabii ki yani şu anlık daha doğrusu 85 cap sınır. Doğal olarak da hani bir sınır olduğu için genel olarak XP'de böyle bir acele etsek de hadi hemen hızlıca işte 85 olalım falan desek de genellikle o %100'de kalıyor abi. Ondan sonra hiçbir işe yaramıyor XP. Doğal olarak bence hani drop daha önemli. O yüzden de buralar hani farmla kesmek sanki bir tık daha değerli gibi geldi bana. Yine de hani sizler tabii ki söyleyebilirsiniz kendi fikirlerinizi. Ama tabii şunu da unutmayın ki sonuçta bu oyunda bir etkinlik var ve şu an etkinliğe giremiyoruz. 80 sınırı var. O yüzden de hani ne kadar erken 80 olursanız o kadar iyi olabilir farm bakımından. Hani buradan gelecek 2-3 kağıt atıyorum Inferno'dan gelecek bir 10x'e bedel olmayabilir. Ben sadece hani ufacık bir XP'den bahsediyorum. Hani bu anlattığım senaryo ufak bir XP. Ama onun dışında büyük XP veren slotlara tabii ki bence XP Premium'la kasmalısınız. Drop bir yana hani orada çünkü etkinlik artık ya da skill PK atanlar için çok daha önemli olacaktır diyelim. Buraları keselim dostlar. Henüz bir şey yok. Yani şöyle üzeriniz komple boş bakınız. Çöp. Boss da tekrardan kayda girer. Size zaten bilgisini verir. Abi de zamanla yarışıyor gibi hissediyorum. Arkadan da Eye of the Tiger çalmaya başladı bir anda otomatik olarak. Psikolojim bozuldu. <laughs> Sanki boss'la vs atıyormuşum gibi oldu ya. Evet dostlar, Boss'tan da 6 milyon XP aldık Farm Premium'la. Yani bunu isterseniz mesela XP kesebilirsiniz. Eğer XP ihtiyacınız varsa aynı muhabbet. Çünkü bayağı fark yaratır yani 10 milyondan fazla verir muhtemelen. Ve dostlar asıl konuya geldik. Yani onu da en azından söyleyip videonun kapanışını artık yapmak istiyorum ufaktan. Çünkü benim bütün görevlerim duruyor. Yani ben XP kasarken hatta biliyorsunuz yani gidin mesela serinin ilk bölümünü seyrederseniz hatırlayacaksınız ki demiştim ki bizim XP ihtiyacımız olacak. Çünkü 75 gibi çok kolay zaten. Yani kolayca XP kastık biz. Atıyorum bir ay sürede mi ne ortalama 75 olduk ve hiç kasmadan yani günlük görevlerle olduk. Böyle XP slotunu çok nadiren bıraktık. Hani elle tabii ki kestiğimiz zamanlar oldu ama mesela gidiyoruz undead dönüyoruz. Hani bizim için hem XP hem farm zaten o. O yüzden de hani böyle biz hard XP uğraşmamamıza rağmen çok hızlı bir şekilde 75 olabildik. O yüzden ne yaptık abi? Bütün görevleri sakladık. Yani şu an benim bayağı görevim var. Hatta burada mesela Haggard'a geçip bir bakmak istiyorum. Çünkü XP dostlar bir güncelleme geldi. Yani yeni patch ile birlikte bazı görevlere dostlar level sınırı gelmiş. O yüzden de ben hangi göreve geldi, hangisine gelmedi bilmiyorum. Ben bütün görevleri tuttum açıkçası yani. Tuttum derken tabii ki ihtiyacımız olanları yaptık. Örneğin 74 olmamız gerekiyordu. Bir tane görev yaptık. Hani böyle durumlarda biz mesela görev yapmaktan çekinmedik. Ancak 70 ve üzerindeki bütün görevler için şu an duruyor. Takdir edersiniz ki neredeyse. Bayağı görevim vardı anlayacağınız. Nerede baksanız belki işte bizi 1-2 level ileri atacak kadar görev mevcut ama yapılabiliyor mu yapılamıyor mu bilmiyorum. Ve asıl kararı da şurada vermeliyiz. Ben hızlıca 80 olup Inferno'ları kovalamalı mıyım o görevleri yaparak? Yoksa görevleri bekletip gerekirse 1-2 gün Inferno'ya girmeyip 84-85 olabilmek için mi avantaj sağlamalıyım? Çünkü onun nedeni göstereyim dostlar. XP Premium bakın 76 ile 80 arasında %150 verirken 81 olduğum anda ben %100'e düşecek. Yani bu da aslında günlük kastığımız XP bayağı azaltacağı anlamına geliyor. Atıyorum dungeonlarda ben şu ana kadar bakın ne kastım. Yani şöyle bakalım, mob keserek kastık bunları sadece dostlar.
1.8 milyar X verdik. Biliyorsunuz zaten hani görevden geldi. Bizim ise şu an 936 milyon X'imiz var. Yani 136 milyon ekstra X kastığımız anlamına geliyor. Bunlar şimdi %50 düşün. Yani bonus XP düşün. Örnek veriyorum, belki de biz işte 120 milyon kasacaktık. 110 milyon kasacaktık. Her gün 10 milyon, 20 milyon, belki 30 milyon eksi kasacağız bu senaryoda. Belki hani hesabıma göre hatalı bile olabilir. Çünkü temel XP baz aldığı için şu an tam hesaplayamıyorum. Direkt tüm XP hesaplayamazsınız, yanlış olur. Sözün özü, bu görevleri yapmak mı mantıklı, yapmamak mı inanın bilmiyorum. Elimizde şöyle bakın görevler mevcut. Yani ufak da XP olsa burada mesela var. Ve bunlar 75 level mesela görevleri. Birçok görev de yapmışız bu arada. Şu an onu fark ettim ama yani yine farklı haritalarda mesela işte Narun Tower'da görevlerimiz var. Onun dışında zaten günlük görevlerden yine XP gelecek. Hani ne yapsak ne etsek bilmiyorum. Görevleri yapsak mı yapmasak mı o konuda kararsızım. Bir de tabii silinmiş de olabilir dediğim gibi mesela. Belki de ben bıraktım görevi ama silindi. Onun da etkisi olabilir. Bunun bir şekilde kararını vermeli ve ona göre ilerlemeliyiz. Ama Inferno'yu da kaçırmak gerçekten içim istemiyor. Çünkü hani biliyorum ki Green aldığımızda bile onun fiyatı 5-10 M oluyor arkadaşlar. Ki Green en kötü. Yani sıralama ben size anlatayım. Hani Green, Yellow, Red ve Onyx diye geçiyor. Hani bu sıralamayı düşündüğünüz zaman Green herkesin alacağı olacağı için hani kazanırsan da kaybetsen de geliyor bir de. Hani kazanınca iki tane geliyor, kaybedince bir tane geliyor. Gerçekten kıymetli olabileceğini düşünüyorum. İnanın kararı şu an henüz veremedim. Bir bakalım. Önce şu günlük görevleri falan halledelim zaten. Hani şu anda görevleri yapmamda bir manası yok. Çünkü yapsam bile sonuçta bana level aldırtmayacak zaten. Hani 80 olamayacağım. 80'e geldiğimde bakacağım abi. Kaç günde olabiliyorum hesaplarım. Örnek veriyorum 79 olduk arkadaşlar. Ne kadar XP ihtiyacımız var? Atıyorum 5 milyar XP ihtiyacımız var. 4 milyar XP ihtiyacımız var. Görevleri yapınca kaç veriyor? Yapmasak kaç günde oluyoruz? Bunun hesabını yaparak belki bir sonuca varabiliriz diyorum ve artık bölümünün kapanışını yapalım dostlar. Yeni page'in gelmesi beni gerçekten mutlu etti. Yeni heyecanlar diyelim ve 80 olmanın en büyük avantajı da yeni bir skillimizin olması. Zaten bankada bayağı skill book'um vardı. Dediğim gibi diğer çarın üzerinde 18 tane falan vardı. Tabii onun üzerine ekstra da geldi. Yani dungeonlardan falan da geldi. Toplamda bir yani 20-25 tane rahat vardır. Ve bize ne kadar lazım? Ona daha önce bakmıştık. 20 tane, yani 40 tane skill book'a ihtiyacımız var canlar. Sözün özü. Her iki char için. Ve yeni bir heyecan, yeni bir serüvene tekrardan başlamış olduk. Ama lafı uzatmayalım. Yeni bölümlerde artık o heyecanları yaşayacağız dostlar. Umarım keyif almışsınızdır. Serimizin diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.